İbn Abbas radıyallahu anh'ten Deylemi rivayet eylemiş bir hadisi şeriftir bu da. Manasına geçiyoruz. Men kâle, her kim ki derse, ne zaman? Ba'de salatil cumuati, cuma namazından sonra her kim derse ve huve kaidun, nasıl bir halde? Oturmuşken, kable en yekume min meclisihi, oturmuş olduğu toplantı yerinden, o cuma günü oturduğu o yerden kalkmadan daha, henüz daha oturmuş vaziyetteyken her kim derse, neyi? Hangi sözü? Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahil azimi ve bihamdihi estağfirullah. Bunu 100 defa her kim söylerse, cuma günü oturduğu yerden, o toplantı yerinden, meclisinden henüz kalkmadan oturmuş vaziyetteyken daha efendim 100 defa bunu derse ne olur? Gafarallahu lehu, Allah onun için bağışlar, mağfiret eder. Mi'ete elfi zembin, 100.000 günah bağışlar. 100.000 günahını bağışlar. Veli valideyhi, ana ve babasına da erbaaten ve işrine elfi zembin, 24.000 günahını bağışlar. Kendisinin 100.000 günahı, anne ve babasının 24.000 günahını bağışlar Allah. Cuma namazının arkasından bu sözü söyleyen kimseye 100 defa. Neydi söz? Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahil azimi ve bihamdihi, estağfirullah. Bu da İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilmiş bir hadisi şerif. Manası tabi Subhanallah, seni ya Rabbi her türlü noksandan tenzih ederim. Sen münezzehsin, paksin. Her türlü kemalat ile muttasıfsın. Her türlü noksandan münezzehsin, müberrisin. Ve bihamdihi, seni överim. Övebildiğimce her çeşit tarzda, her şekilde, her vesileyle seni överim. Sübhanallahil azim, azamet sahibi, ulu Allah'ı efendim tesbih ederim. Ve bihamdihi, ona hamdü sena ederim. Estağfirullah, Allah'tan günahlarımın affı mağfiretini dilerim. Mana bu. Yani Allah'ın her şeye kadir olduğunu, her türlü güzelliğe sahip olduğunu, her türlü kemalat ile muttasıf olduğunu düşünüyoruz. Her şeyi güzel olan şey övülür. Övgümüzü arz ediyoruz, seni överim, metü sena ederim diye. Onun arkasından bir kere daha tekrarlayınca Allah'ın azamet sıfatıyla beraber şeyi, bir de Ya Rabbi ben senden günahlarımın da affını istiyorum. Cömertliğinin şanındandır ki ben aciz kulunun da günahını bağışlayasın Ya Rabbi demiş oluyor insan.